Hocam benim yorumumu almayın.
Alalım, ekonomiyi soruyoruz. Yoruma dayalı, bilgi gerektirmiyor.
Hocam ekonominin bir şeyi yok.
Memnun mu vatandaş değil mi?
Söyleyeceğim tek şey var. Ülke şeytanların eline geçmiş. Bu ülkeden kaçın.
O kadar mı?
O kadar.
Neden o kadar sert, ciddi?
Yani her şey ortada yani. Söyleyecek bir şey yok ki artık.
Ne bileyim, memnun olanları da görüyoruz biz.
Kim memnun? O memnun olan şeytanın önde gideni.
Şükredin halinize diyorlar.
Ben sana söyleyeyim. Hepsi iktidar yanlısı, yalakası. Adam bir torba makarnaya, kömüre tav olan bir adam. Yani beyinleri yıkanmış bu insanların. Bu insanlar aklı selim insanlar değil. Beyinleri yıkanmış, hiçbir şeye tepki veremiyorlar artık.
Arkadaşlara da sordum aynı soruyu. Yani ülkenin %50'si mi bu durumda? %50'sinden fazlası oy verdi mevcut düzene.
%50'si bu durumda. Yani din, kitap işin içine girdi mi hepsi tapıyorlar. Yani adamı peygamber gibi gören insanlar var aramızda. Düşünsenize. Şimdi
Geleceğe baktığınızda ne görüyorsunuz? Yani ne olacak bu gidişat? Nereye kadar?
geleceğimi bu ülkede görmüyorum. Yarın zaten bu ülkeden çıkıyorum. Allah nasip ederse tabii tabii.
Gidiyorsun.
Durmam, duramam yani.
Yurt dışına gidiyorsun.
Evet.
Bütün gençler böyle söylüyor. Ben
Maalesef yapacak bir şey yok. Bizi buna mecbur ettiler. Utansınlar yani.
ya acı bir durum. Gerçekten hani sırf ekonomik durumlardan dolayı ülkenizi terk etmek durumunda kalmanız.
Maalesef.
Peki, bir şey diyemiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Yolunuz açık olsun. Sen nasıl görüyorsun ekonomik gidişatı?
Ekonomiyi kötü görüyorum.
Memnun musun?
Değilim tabii ki. Çünkü mantığını kullanan bir insan 20 sene öncesine bakar.
Evet.
Bir de bugünkü istatistiklere bakar. Bugün ekonominin kötü gittiğini görmemek için kör olmak lazım. Ekonomiyi bu hale getirenlerin de yani şu an devletin başında olan insanlar olduğunu farkında olmak lazım. Şimdi ben şöyle bir mantık kuruyorum. Evimize bir tamirci çağıralım. Musluk tamir ettirelim. Bu adam bu musluğu tamir edemezse bunu bir daha çağırmayız. Değil mi? Israrcı olmayız bu konuda. Yani bizim şu an Erdoğan'la hiçbirimizin şahsi bir problemi yok. Yani benim onun bana bir küfür etmişliği yok, benim ona yok. Onunla bir problemimiz yok. Yani benim onu sevmemem için de bir problem yok. İnsan olarak çocuk torunlarına iyi bir dededir, çocuklarına iyi bir babadır. O iyi bir insan olabilir ama işini iyi yapamayan bir adam. Ve bizim bunu ısrarcı olmamız bu konuda onun mürit olduğumuzu gösterir. Ve mürit olmak da iyi değildir. Yani bir şeye bu kadar bağlanıp işte kör olmak bize zarar verir. O yüzden ben Erdoğan'ın artık yaşlandığını, bu işi yapamadığını, değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ona da buradan çağrımdır. Ne olursun bırak bu işi, istifa et. Güle güle diyorum şimdi ben sana. Bu sondu zaten.
Peki muhalefeti nasıl değerlendiriyorsun bir genç olarak?
Muhalefet bence parti içerisinde hizip var bu arada. Yani her partinin içinde hizip var. O yüzden bu hem bize zarar veriyor hem de partinin kendisine zarar veriyor. Şimdi biz Atatürk'ün mirasçılarıyız. Bu ülke Atatürk'ün bir mirası. Biz de bu mirasçılarız. Hepimiz yaşamak istiyoruz. Hepimizin tek derdi akşam karnımızı doyurmak, üstümüze bir şeyler alıp sıcak evde yatmak. Şimdi Atatürk bize bunu veriyor. Sonrasında Atatürk en ilerici yatırımlarda bulunuyor işte. Benim için Atatürk'ün bulunduğu dönem bu Türkiye'nin en ilerici dönemi. Alfabeyi değiştiriyor, ne bileyim giyim kuşamı değiştiriyor, bir şeyler değiştiriyor. İlerici atılımlar sürekli bir yerleri yakalamak istiyor. Zirveye oynuyor. Ama biz şu anda koltuk sevdasında muhalefette bir eleştirim yok. Çünkü AK Parti işini iyi, o kadar iyi yapan bir şey ki. Adam sosyal medyada biz mesela Musa'ya diyelim ki Musa çok iyi diyelim. AK Parti bunu fark ettiğinde Musa'yı şeytan gibi gösteriyor bize.
O yüzden hani muhalefete bu kadar sinirlenmemek lazım ama tek benim muhalefete kızdığım nokta bu koltuk sevdası. Kemal Kılıçdaroğlu'na da çağrım. Abi bırak bu işi. Diğer parti içerisindeki arkadaşlara da CHP üzerinden konuşuyorum. Birazcık daha cesaretli olmalarını istiyorum. Yani Atatürk de cesaret edemeyip ben Cumhurbaşkanlığı yapamam, ben orduya komutanlık yapamam deseydi, başkaları yapsın deseydi ya da işte padişahımız var o yapsın deseydi biz bugün böyle konuşamazdık. O yüzden ben parti içerisindeki arkadaşlara da çağrımdır. Cesaretli olun, bir şeyler söylerken korkmayın. Bu ülke hepimizin, hepimiz bu ülkenin çıkarlarını istiyoruz. AK Partili arkadaşlara da çağrımdır. Bu ülkenin çıkarlarını düşünelim. Bir parti, bir insanların müridi olmayalım.
Şöyle bir durum var. Yeni bir seçimden çıktık. Biz insanlar haline memnun gözüküyor. Yani mevcut düzene devam dediler. Bunu sen nasıl yorumluyorsun?
Çiftlik Bank'ı biliriz değil mi? Hep verdi verdi, parasını verdi, sonra insanlardan bir an aldı, herkes pişman oldu. Şu an AK Parti bunu yaptı. Ben 20 senelik AK Partilileri tanıyorum. Bu seçime kadar güvendiler ve bu seçimden sonrasında şu an otelde çalışıyorum. Oteldeki arkadaşlarım şunu söylüyor, diyor ki, keşke oy vermeseydik. Adam evet pişman, herkes pişman. Pişman olmamak da elde değil zaten. Yani nasıl pişman olmayacak ki? Zaten pişman olmayan arkadaşlar da birazcık müritler diyebilirim yani. Sorgulamadan kabul ediyorlar. Düzelecek diye bakıyorlar. Düzeleceğini de düşünmüyorum kolay kolay.
Daimi olarak sokaktayız, insanlarla konuşuyoruz. Dayıları, yaşını 40 üstünde olanlardan bahsetmiyorum. Özellikle sizin gibi gençler artık yurt dışı hayalleri kuruyorlar. Böyle bir durum var maalesef. Sizin de var mı böyle hayalleriniz?
Benim böyle bir hayalim yok. Benim hayalim bu ülkeyi orası gibi yapabilmek. Benim isteğim bu. Şimdi ben oraya gidersem burası yine aynı olacak. Buranın Suriye'ye dönüşmesini istemiyorum. Yani bugün Suriye, zaten biz eğer bugün yurt dışına çıkmayı istersek bizim Suriyelilerden bir farkımız kalmaz. Vatanını satan insanlardan bir farkımız kalmaz. Buralar bizim arkadaş. Biz burayı terk edemeyiz. Burası bizim. Şöyle yapalım. Annemizi babamızı sevmiyoruz. Ben gidip kendime yeni anne baba bulayım diyemezsin. Onlarla yaşamaya devam edersin. Ya da çocuğun kötüdür. Ona eğitim verirsin. Onu geliştirmeye çalışırsın. Düzelmeyecek hiçbir şey yok. Ülkemizin kaynakları her şeyi yetebilir. Bizde de o potansiyel var. Bilim insanlarımız var. Bilim için uğraşanlar var. Birazcık daha destek verilirse daha iyi olabilir. Biz genciz. Biz de istiyoruz bunları. Gelişmesini istiyoruz. Okuyoruz, öğreniyoruz kendi çapımızda. Yurt dışında olan bütün potansiyel bizde de var. Sadece dediğimiz gibi birazcık daha ekonominin düzelmesi lazım. Ekonomi biliyorsunuz bir ailede de böyledir. Yani yeni evlenen bir çift birbirine ne kadar aşık olursa olsun ekonomik şeyleri olmadığı zaman tartışırlar. Biz de şu an en büyük sorunumuz ekonomi. O yüzden tartışıyoruz yeni evli çiftler gibi ekonomimiz olmadığı için. Önce bunu düzeltip sonrasında bir balayı yaşamamız lazım ülkecek. Bunu söyleyebilirim.
Muhalefetten de memnun değilsin gördüğüm kadarıyla.
Muhalefetten memnun değilim.
İktidardan da pek memnun değilsin. Peki ne olacak bu memleketin hali?
Yani muhalefetten kastım benim muhalefetin başındaki insanlardan. Yani şimdi biz zaten ben de muhalefetim. Yani ben kendimden memnunum ama. Ama benim derdim muhalefeti yöneten insanlarla. Şimdi bu adamlar işlerini düzgün yapamıyorlar. Yani şimdi seçim kaybetmek sorun değil. Kaybedebilir. Yani zaten seçim demokrasinin getirdiği bir şey. Yani onlar kazanabilir. Tebrik ederiz, saygı duyarız. Bu koşullarda kaybetmek birazcık zor. Kemal Kılıçdaroğlu'na olma dedik yani.
Ya bu ısrarcılığı ben anlayamadım. Gerçekten anlayamıyorum. Yani neden ısrarcıyız bir konuda? Bu parti kültürünü de yıkmak lazım. İnsanlarda bir parti kültürü var. Bu bizim partimiz, yöneticileri ne derse işte 5 kişi oturup bir toplantıda ne konuşursa odur. Böyle bir mantık yok. Biz seçilmişlere oy veriyoruz. Biz Kılıçdaroğlu'nu seçmek istemedik ki. Madem biz seçiyoruz, böyle bir hakkımız var. Biz seni seçmedik ki. Sen kendini bize zorla seçtirdin. Ve böyle olduğu için de kaybettin arkadaşım. Ki ben sana demin dedim ya abi, hani bizim otelde bir abi vardı, AK Partiliydi. Adam şunu söyledi. Ya Kılıçdaroğlu'na güvenemiyoruz. Ki neden güvenemiyor biliyor musun? Dediğim gibi AK Parti işini çok iyi yapan, karalama kampanyasını o kadar iyi yapan bir parti ki gerek sosyal medyada gerek sokakta insanları çok iyi örgütleyip onlara çok kötü, yani Konya'da Kemal Kılıçdaroğlu tırnak içinde öcü gibi görünüyor. Şimdi bu adama nasıl oy verecek Konyalı Mehmet amca? Nasıl verecek? Veremez. O yüzden bence muhalefetin birazcık koltuk sevdasını bir kenara bırakıp yani bizim ekonomik sıkıntılarımızı daha çok dile getirmek. Yani şu an bu ekonomide biz şeyi konuşuyoruz ya, CHP'nin başına kim gelecek? Ya biz akşam Mehmet amca evine ne alacağı konuşmak yerine Erdoğan'ı hatırlarsanız bir kere yani 2002, 2001'i düşünün, bir kere böyle parti içerisinde birbirlerine bir düşmanlıklarını gördünüz mü? Adamlar çıkıp iktidarı işte haşat etmekten başka hiçbir şey yapmadı. Bugün de biz de bunu yapmalıyız. Yani işini iyi yapamayan bir iktidar var. Keşke iyi yapsa da benim Erdoğan'la bir derdim olmaz. Erdoğan işini iyi yapsın. Ben hiçbir ekonomik sıkıntı yaşamayayım. Siyasal İslam'a bu kadar öne sürmesin. Tamam mı? Benim onunla hiçbir derdim olmaz. Devlet yönetsin. Mesela bir musluklu çağır, yine de söylüyorum. Bir tamirci çağırıyorsun. Evine gelip sana İslam'ı anlatsa ne dersin? Abi senin işin musluğu tamir etmek. Sen bunu tamir et. Sen bana niye İslam'ı anlatıyorsun? Ya da işte sen bana niye şunu bunu anlatıyorsun dersin değil mi? Senin işin devleti yönetmek, ekonomiyi düzeltmek, bir refah seviyesini tutmak. Bunun dışında bir şey yapmaman gerekiyor.
Senin de görüşlerini alalım kardeşim. Sen nasıl görüyorsun gidişatı? Memnun musun bir genç olarak?
Değilim tabii ki de. Arkadaşımın dediğine virgül koyuyorum. Hepsine de katılıyorum. Fakat şöyle bir şey var. Evet, ben de sevmiyorum. Hiçbirini sevmiyorum. Ne Kılıçdaroğlu ne Erdoğan. İsim de veriyorum. Hiçbirini de sevmiyorum. Her şey ekonomi veya baştakiler değil. İnsanlar diyor ki nasıl olsa ben asgari ücret alırım. Bir şekilde hani yolumu bulurum diyorlar. Hiç kimse kendini geliştirmeyi düşünmüyor. Hiç kimse yeteneğini keşfetmeyi düşünmüyor. İnsanlar ilk önce bence hiçbir insan salak doğmaz, geri zekalı doğmaz veya yeteneksiz doğmaz. Her insanın bir yeteneği vardır. O yeteneğini keşfedip bundan ilerlerse mesela ülke çok daha gelişik olur bence.
Ama o da aslında ekonomiyle birazcık özdeşleşiyor. Bizim insanlarımız artık hobi bile yapamıyor. Mesela gençlerle konuşuyorum. Hiçbirisinin hobisi yok. Yani yapamıyorlar da. Bu da ekonomiyle alakalı birazcık.
Ya onu kim düşünecek biliyor musunuz? Seçim günü ne oldu? Adam kazandı. Herkes korna çaldı, sabaha kadar uyutmadılar. İsterse 100 lira olsun ekmek. Sikimde mi değil. Durumum var, alabiliyor. Alamayan düşünsün. Verenler düşünsün.
Bencillik oluyor ama.
Vallahi imkanı olamayan yapacak bir şey yok. Bu ülkede geçinemiyor.
Sen nasıl görüyorsun? Şöyle bir geleceğe baktığın zaman ne olacak memleketin hali deriz ya.
Vallahi bok gibi, bok gibi. Benim halamlar Almanya'da, okuyup gideceğim mesela. Umurumda değil. Yapacak bir şey yok çünkü gelişemez hem insanlar hem baştakiler. Yok, beyin olarak çok gerideyiz. İlk önce beyin yani. Beyin olarak çok gerideyiz. Ve bu yüzden de ülke asla gelişmez. Ülkeyi doğru düzgün yönetebilecek bir insan da yok.
Ben çok kısa daha bir şey söylemek istiyorum.
Fark etmez.
Bu mülteci konusunda bizim halkımız misafirperver. Okey, ama ben şunu söylemek istiyorum. Bir basit bir mantık kuracağım. Burada 4 kişiyiz. Şimdi dördümüz her gün bir tabak yemek yiyelim. Tamam mı? Ve bu bizim karnımızı doyursun akşamları. Mutlu yatabilelim. Şimdi biz 6. 7. kişiyi aramıza dahil ettiğimizde ve bu arkadaşlar tabaklarıyla gelmediği zaman 4 tabağa bölüşmek zorunda kalacağız. 4 tabağa bölüştüğümüzde de her gün bize yeten 4 tabak az gelecek. O yüzden şu an ülkemizde 80 milyon civarında insan var ve şu an ortalama bence 100 milyon vardır. 100 milyon insana 80 milyon tabak yetmiyor. Ve biz ısrarla bu insanları ülkemize almaya devam ediyoruz. Ben askerliğimi hudutta, Hatay Reyhanlı'da Suriye sınırında yapmış bir insanım. Şunu söyleyebilirim. Huduttayken komutanlarımız, herkes gerçekten görevini iyi yapan insanlar. Koşturuyorlar. Ama oraya verilen asker az. Yani düşünseniz abi, üstümüzde 30 kilo yük var. 100 kişi atlıyor. 20 kişiyi yakalıyorsun, 80 kişi geçiyor. Koşamıyorsun peşinden. Sürü gibi dağılıyorlar. Kaçakçılarla anlaşıyorlar, köylülerle anlaşıyorlar. Giriyorlar ülkeye. Yani o yüzden bence buna daha böyle sokak sokak dolaşıp bu insanları bulup ülkemizden çıkarmak lazım. Komutanlarımız bize her gün içtimada şunu söylerdi. İşte senin baban dolmuşa biniyor mu derdi. Senin baban AVM'ye gidiyor mu oğlum derdi. Evet derdik. Giderken daha dikkatli olsun çünkü bugün ülkeye bir tane mülteci girdi. Canlı bomba olabilir derdi. Ben de bunu söylüyorum. Sizin babalarınız da dolmuşa biniyorsa, anneleriniz de dolmuşa biniyorlarsa dikkat etsinler. Çünkü bu ülkeye bu insanlar giriyor. Ne yediği belirsiz. Kimliklerini bilmiyoruz bu insanlar. Dikkat edin arkadaşlar. Bu insanlara böyle misafirperver, hırsızı evinizde besler misiniz? Beslemezsiniz. Ne olduğunu bilmezsiniz. O zaman madem bu kadar misafirperveriz, sokaktaki insanları alın götürün evinize. Evinizde bakın. Bakmıyorsunuz. Niye? Çünkü mantık bunu gerektirir. Dersin ki güvenmiyorum. Biz de güvenmemeliyiz. Bu insanları ülkemizden def etmeliyiz. Gerçekten ırkçı bir insan değilim. Bir insanı insan olduğu için severim. Etnik kökeni, dini hiçbir şey umurumda değil. Ama bana zarar veriyorsa bir insan, ben de ona derim arkadaşım burada dur. Ki bana zarar veriyor. Ülkemde kadınlar tecavüze uğruyor. Çocuklar açlıktan ölüyor. Çocukların bedenleri kıyıya vuruyor. Bizim de bu noktada bir şey söylememiz lazım. Yani onlara da yazık. Suda boğuluyorlar. Yunanistan'a geçmeye çalışıyor. Oraya onlara da yazık. Ne onlar bunu yaşasın ne biz bunu yaşayalım. Söyleyeceklerim bu kadar abi.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Yayınlıyorum müsaadenizle. Görüşürüz. Ekonomiyi soruyoruz. Vatandaşlar memnun mu?
Ben Almanya'dan geliyorum. Çok ekonomi hakkında fikrim yok yani.
Siz nasıl gördünüz Türkiye'yi çok merak ediyorum. Geçen yıl gelmiş miydiniz?
Geçen yıl geldim, evet.
Ne gibi farklılıklar gördünüz geçen yıldan bu yıla?
Yani fiyatlar bana göre bile yüksek. Şimdi Almanya'dan geliyorum tabii. Yani gelirimiz daha iyi ama fiyatlar bana da yüksek geliyor. Şimdi Türkiye'deki yaşama vurduğum zaman insanların sıkıntıda olduğunu düşünüyorum.
Yurt dışından gelen gurbetçilerimiz herkes sizin gibi konuşmuyor. Biraz daha böyle gerçekleri çarpıtarak konuşuyorlar bazen. Biz anlayamıyoruz.
Evet.
Biz orada geçinemiyoruz, halinize şükredin, siz bizden iyisiniz falan diyorlar. Yani nasıl olabiliyor bu?
Yani algı farklı. Şimdi değişik açıklamalar var. Herhalde algıda seçicilik olayı var. Şimdi insanlar geliyorlar, bakıyorlar işte alışveriş falan yapıyorlar. İnsanlar gayet mutlu falan. Şimdi evde oturan, çıkamayan insanları göremedikleri için hani orada algıda bir seçicilik var.
Turistlere bakıyorlar.
Efendim turistlere bakıyorlar veya parası olanlara bakıyorlar. Tabii şu olay da var. İki değişik, iki farklı Türkiye var. Yani bir gerçekten sıkıntıda olan bir kesim var, bir de zengin bir kesim var.
Maalesef. Orta direk yok artık zaten maalesef.
Orta direk olmadığı için iki farklı Türkiye olduğu için hani herkesin bakış açısına göre farklı bir yorum çıkabiliyor. Bence açıklaması o. Türkiye çok basit bir şekilde açıklanabilir bir ülke değil. Gelir dağılımı çok farklı. Onun için hani bence insanların art niyetinden çok biraz da çok bakış açısıyla da algıyla da alakalı bir durum.
Yurt dışındaki bizim vatandaşlarımız da oy kullanabiliyor. Yapılan oylara bakıyoruz. İstatistiklere bakıyoruz. Orada yaşayan gurbetçilerin çoğunluğu mevcut düzene AK Parti'ye oy veriyorlar.
Evet.
Ama orada da daha çok sol partileri destekliyorlar.
Evet.
Bir garip bir durum var. Bu nasıl olabiliyor?
Ya o da yani haklarla alakalı. Şimdi oradaki sol partiler işte yabancılara karşı daha ılımlı. İşte ne bileyim sosyal desteği daha fazla verelim tarzı şeyler. Yani orada çoğunluğa dahil değilsin. Çoğunluğa dahil olmadığın için daha çok sola vermeye eğilimlisin. Burada ama çoğunluğa dahilsin. Onun için hani daha muhafazakar seçmeye eğilimlisin. Bence açıklaması o yani.
Siz bu şartlarda Türkiye'de yaşamak ister miydiniz?
Yok, istemezdim. Ben şöyle bir 10 yıl önce ciddi ciddi Almanya'dan Türkiye'ye gelmeyi düşünüyordum. Hani çalışmak için ben mühendisim. Ama şu an yani öyle bir şeyi hayatta düşünmüyorum. Tabii iyi durumda olanlar da vardır. İyi yaşam şartları olanlar da vardır da. Hani bir yani güvenlik kaygılarım olurdu. Hani ülke yarın nereye gidecek diye düşünürdüm. Hani ailem için sağlıklı bir ortam oluşturabilir miyim diye düşünürdüm. Ülkeyi çok seviyorum. Onun için gidişata üzülüyorum. İnşallah toparlar.
Umarım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Yayınlıyorum müsaadenizle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ekonomik gidişatı soruyoruz. Vatandaş gidişattan memnun mu değil mi? Bunu araştırıyoruz.
Abi sence memnun olma ihtimalimiz var mı?
Memnun musun? Ya aslında değil, zor ama memnun olanı görüyoruz biz.
Abi öyle. Hani mesela daha demin abi sadece 50 Kanada doları bozdurdum bak. 50 Kanada doları sadece 1000 lira yapar mı? 50 birim 1000 lira yapar mı? Yapmaz. Mesela Suriyeliler abi geliyor 5000'e çalışıyor. Türk işçileri diyor ki ben 6000'e çalışayım. Suriyeliler 5000'e çalışıyor. İşte abi oradan Türkler kaybediyor. Türkler iş bulamıyor. Öyle abi işte hani ekonomiden.
Sen neye bağlıyorsun tam olarak gerçekten? Neden bu durumdayız biz? Türk lirası neden bu kadar değer kaybetti verdiğin örnekteki gibi?
Vallahi abi.
Kendisi zengin olduğu için çok ilgilenmiyor.
Abi vallahi nasıl desem. Her şey abi baştakinin sonucu.
Hani dış güçler falan, esnaflar yapıyor bu zamları falan diyorlar.
Abi herkes birbirinden çalıyor.
Evet bu arada.
Çalmadan kimse kazanamıyor. Herkes de zengin olma çabasında. Kimse kimsenin şeyini düşünmüyor. Herkes çaldığı için de abi sadece belirli kişiler onlara para geçiyor. Öyle kalıyorlar abi.
Yani abi herkes kendi derdine düşmüş.
Evet.
Yani kim kimden ne koparırsa diye.
Yemisini Bana kapta.
Abi yemin ederim geçen ekmek almaya gittim. Ya 5 lira aldım. Dedim ya ekmek ne kadar? 5 lira. Bir gittim adam dedi ki 7,5 lira. Abi dedim 5 liraya aldım ben ekmeği. 7,5 lira dedi. Ya böyle bir şok oldum markette. Her gün bir fiyat değişiyor. Her gün gittiğimde bir şeyler değiştiriyorlar. Nasıl oluyor diyorum ben. Ne oluyor da böyle oluyor? Ne bunun amacı ne ki böyle?
Fiyat sabit kalan hiçbir şey yok maalesef.
Ya abi ekmek ne oldu 7,5 lira oldu. Simit daha pahalı ekmekten. Yani bu artık yazık ya bak.
Mahallede kola çekirdek yapalım diyoruz abi. Para çıkmıyor.
O derece mi?
<laughs> Çıkmıyor abi.
O derece ciddiyim, o kadar söylüyorum.
Bir kola bir çekirdek aldığımızda 75 lira para gidiyor.
Ablam mesela abi ayın 27'sinde benim ablamın düğünü var. Öz ablam ölüyor. Ben ne takacağım şimdi onu?
Takabilecek misin?
Takamayacağım. Mesela kendim açıma utanıyorum. Takamayacağım mesela. Gidip en fazla bir bileklik alacağım, bir yüzük alacağım. O da 1,5-2 milyara.
Şeyi soracağım. Biz yeni bir seçim yaptık. Ülkenin %50'sinden fazlası bu düzenden memnun gözüküyor.
Abi vallahi ben açık konuşayım mı? Ben ikisine de basmadım.
Oy vermedin.
İkisine de basmadım. Boş bastım.
Neden?
Kime vereyim? İkisi de birbirinden şey. Affedersin, bir yere koparıyor, biri daha konuşmayı bilmiyor.
Güvenmiyorum.
Yani ben açıkçası Sinan Oğan düşünüyordum, o da olmadı.
Sen oy kullandın mı?
Ben kullanmadım abi. Direkt kullanmadım.
Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun? Ülkenin %50'sinden fazlası AK Parti'ye oy verdi. Yani mevcut düzene devam dedi.
Abi çok fazla yani sosyal medyada sürekli yok Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak vesaire vesaire. Kemal Kılıçdaroğlu bir ara kazanıyoruz diye bir şey yap. Hani bir ara sandıklardan oy çalınma muhabbeti falan filan da oldu. Ben çok takmadım abi. Her türlü başa kim gelse yine her türlü aynı şey olacak.
Sonuç belliydi. Bir daha seçim olsa bir daha aynısı olacak.
Ben öyle düşünüyorum abi.
Yani değişmeyecek bu.
Değişmez diyor.
O
İktidar yeni biri gelene kadar aynı şey olmaya devam edecek abi bence ya.
ya sürekli dönecek bu.
Sonumuz hayır olsun.
Sürekli dönecek.
Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Güzel, kolay gelsin.
Görüşürüz. Abi soralım. Ekonomik gidişatı soruyoruz. Vatandaş nasıl görüyor gidişatı? Nasıl değerlendiriyor? Bunu soruyoruz.
Hiç sorma.
Niye?
Ekonomi herkes biliyor zaten.
İyi değil diyorsunuz galiba. Memnun değil.
Herhalde yani iyidir diyenler galiba geri zekalıdır.
Yani memnun olanları görüyoruz biz sokak.
Aklını kaybetmiş. Memnun olanlar onlar nerede beslendiği bellidir. Onlar bol bol makarna yiyor. Makarna beyinlerini yıkamış.
Türkiye'nin %50'si mi bu durumda abi? Yani yeni bir seçim yaptık biz. %50'den fazla oy verdik mevcut düzene. Demek ki insanlar memnun mu diyeceğiz?
Valla sana şöyle söyleyeyim. Verenlerin %50 mi aldı?
%52. Evet.
%52. Bu %25'ini diyelim gönüllü verdi, diğerleri gönülsüzdü. Ben öyle biliyorum. Çoğu yerden de biliyorum, gördüm yani.
Ekonomi neden bu durumda? Neye bağlıyorsunuz?
Çok düzensiz adamları getirdi önce. Ben öyle biliyorum. Çünkü oğlu, eniştesi falan onlar buna beceremedi.
Yanlış politikalar diyor.
Herhalde yani adamın konuşması bile inandırıcı değil. Böyle nasıl diyeyim sana, sanki hiç okumamış, hiç bilgisi yokmuş gibi. Ben ilk çıktığında öyle gördüm yani. Ben ne okuduğunu bilmiyorum ama gerçekten de adamın konuşmasına bakınca hiç inandırıcı değildi.
Sonumuz hayır olsun diyor.
Var, soyumuz hayır olsun diyordum yani. Gerçekten de iyi öyleydi. Ama şu anda kim geldi bilmiyorum. Şu anda kimi getirmiş?
Mehmet Şimşek var.
Mehmet Şimşek. Bilmiyorum, o galiba ekonomisttir değil mi o?
Evet.
Bilmiyorum hocam. Hani O biraz daha inandırıcıdır doğrusunu söylersen. Yani öbüründen daha inandırıcı biraz geliyor ama inşallah düzelir. Kimse ülkenin gitmesi, kötü gitmesini istemez. Ama şu anda iyidir diyenler yalan söylüyor. Ben inşaatta çalışıyorum. Ben aylık 30 bin alıyorum ama benim aldığım para 1000 dolar. Ben niye gelip de yılda bir kere bir ay bir otelde tatil yapamıyorum mesela? Ben özellikle bu yaşlılara, bu emeklilere çok ya şeyim geliyor. Nasıl diyorlar ekonomi iyidir, yok her şey güzeldir.
Genelde onlar memnun, evet.
Yani bunlar hangi yüzle söylüyor? Dışarıda gelen emekliler keyfine bakıyor, tatil yapıyor. Onlar yapamıyor, onlar niye yapmıyor?
Ya hak etmiyoruz biz abi.
Ya adamlar sana diyorum ya her şey paraydır. Parayı görünce her şey tamam diyorlar. Ben öyle görüyorum.
Ekonomik gidişatı soruyoruz vatandaşa. Nasıl vatandaş memnun mu gidişattan?
Pek memnun değilim ya. Yani mesela şu açıdan söyleyeyim. Ben rahatsızım, çalışamıyorum. Ne olacak benim halim?
Yardım, destek falan alıyor musunuz?
Yok, almıyorum.
Başvurdunuz mu?
Ya benim ev tutmak istiyorum. Gidiyorum başvuruyorum. Diyor ki ev var mı? Evin varsa ona göre şey yapalım, kaydını yap. Ben evim para olmadan nasıl evi tutayım? Evler yani başına almış gidiyor zaten. Kaç sene önce iyiydi. Yani Suriyeliler geldi, Türkiye'nin hali perişan olur. Bayağı.
Ekonominin bu durumda olmasının müsebbibi Suriyelilerdir mi diyorsunuz?
Tabii ki Suriyeliler olmadan önce biz diyordu hangi evi tutalım diye. Ev beğenmiyorduk yani. Şimdi ev bulamıyoruz. Evler pahalı yani. Bir ekmek bile 7 lira olmuş yani.